Lot, borsada kullanılan bir ölçü birimidir. Bir lot, bir adet hisse senedine karşılık gelir. Yani borsada hisse alırken veya satarken hep lot kavramını kullanırız. Bunu şöyle düşünebilirsin: pazara gittiğinde domatesi kilo ile alırsın, hisseyi de borsada lot ile alırsın. Eğer 10 lot hisse aldım diyorsan, bu aslında 10 adet hisse aldım anlamına gelir. Ama şunu da bilmek lazım, her hissenin fiyatı farklıdır. Bir şirketin lotu 10 lira olabilir, başka bir şirketin lotu 500 lira olabilir. Senin ödeyeceğin para, lot sayısı ile hisse fiyatının çarpımıdır. Örneğin bir hissenin fiyatı 20 liraysa ve sen 50 lot alıyorsan, toplam ödemen 1000 lira olur. Yani lot, borsada işlem yaparken hisseyi ölçmek için kullanılan en basit terimdir. Ne kadar çok lot alırsan, o kadar çok hisseye ve dolayısıyla şirkette o kadar büyük bir paya sahip olursun.